Evet, laminasyon artı gofraj artı perforaj makinamız. Manuel bir kaldıraç sistemi var. Fren manuel. Laminasyon ünitesi 2 ünite. İster soğuk laminasyon. Şu an soğuk laminasyon var. Tutkalla. Ya da burada termal laminasyon yapabiliyorsunuz. Devamında iz atıyor. Gofraj merdanesi burada bulunuyor. Videodan çok belli olmuyor ama şöyle izleri görebilirsiniz. Bu da perforaj ünitemiz. 50 santiminde şu an perforaj duruyor. Aradaki bazı kopmalardan perforajın yapıldığını görebilirsiniz. Bu da sarma ünitemiz. Görüldüğü gibi gayet düzgün bir sarımı var. Şöyle uzaktan çekecek olursak. Bu makinede Tilfar 720 Plus serisinden flexo ünitesi çıkarıldı. Aradaki flex ünitesi çıkarılarak bu şekle getirildi.